Alu ve alüminyum sektörüne yönelik mesleki eğitim ve öğretime hoş geldiniz. Bu eğitim Avrupa Birliği Erasmus programı tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. Ben Jan Lucas Zöski, Birleşik Krallık'taki Alüminyum Federasyonu'nun teknik müdürüyüm. Metallere Giriş, ders serisi. Sonraki derslerde öğrencilerin alüminyumu, alaşımlarını, ısıl işlemi ve bunun nasıl haddelendiği, ekstrüde edildiği ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalürjinin basit teorisini açıklar. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve Komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Bu ders, metallerin elastik ve plastik davranışları hakkındaki bir önceki dersi takip eder ve çekme testi ekipmanını ve çekme testi sürecini açıklar ve bir metalin akma gerilme mukavemetini ve uzamasını ölçmek için kullanılan ölçüm birimlerini açıklar. Bu ders, bir çekme testinin nasıl yapılacağını açıklayacak, bu da gerilme ve gerinimi ölçmenizi ve hesaplamanızı sağlayacaktır. Gerilme ve gerinim birimlerinin ve bunların nasıl hesaplanacağının anlaşılması, elastik davranışın ölçülmesine, akma gerilmesinin, plastik davranışın, nihai uzamanın ve maksimum çekme mukavemetinin belirlenmesine olanak sunacaktır. Bu mühendislik birimlerinin doğru şekilde uygulanması, ürünlerin doğru şekilde tasarlanmasını destekleyecektir. Mühendislik birimlerini anlamak, bir metalin kalitesini ölçmenizi ve belirlemenizi kolaylaştıracaktır. Temel makine test makineleri, biri sabit diğeri hareketli iki çapraz kirişi destekleyen bir çerçeveden oluşur. Her iki çapraz kirişe de tutamaklar takılıdır. Resimde büyük siyah mengeneler görülmektedir. Bu mengeneler çekme testine tabi tutulan test parçasını sıkıştırır. Hareketli kirişe bir kuvvet uygulanır. Kirişler birbirinden ayrılır. Böylece test parçası gerilir veya gerdirilir. Kuvvet, ölü ağırlık olan mekanik olarak veya hidrolik olarak ya da bir motor ve vida düzeni aracılığıyla uygulanabilir. Hareketli çapraz kirişin hareketi elektronik olarak ölçülür. Kuvvet, kelepçeler aracılığıyla test parçasına yüklenerek veya gerilerek uygulanır. Uygulanan kuvvet, yük hücresi kullanılarak elektronik olarak ölçülür ve hareketli çapraz kirişin hareketine karşı grafiğe geçirilir. Uygulanan kuvvetin ölçümü bize yük veya yükün ölçüsünü verir.
Uygulanan kuvvet elektronik olarak ölçülür ve hareketli çapraz kirişin hareketine karşı grafiğe geçirilir. Uygulanan kuvvetin ölçümü bize şu ölçüleri verir. Çekme testinde bir numune, başarısız olana kadar yüklü kirişler aracılığıyla kontrollü gerilime maruz bırakılır. Uygulanan kuvvetin ölçümlerini hareketli çapraz kirişin momenti ile birleştirmek, elastik ve plastik davranış modülünde açıklandığı gibi dikey eksende gerilme ve yatayda gerinim grafiği oluşturmamızı sağlar. Böylece akma ve maksimum kırılma kuvvetlerini ölçebiliriz. Akma noktasına kadar elastik hareketler küçüktür. Bu nedenle bir ekstensometre kullanılarak elektronik olarak ölçülür. Ekstensometre test parçasına kelepçelenir. Metal akma yaptıktan sonra ekstensometre çıkarılır ve çapraz kirişlerden plastik hareketi ölçeriz. Böylece gerilmeye karşı gerilme grafiğini oluşturabiliriz. Ürünleri test edebiliriz ancak normal uygulama bir test parçasını kesmek ve işlemektir. Bir test parçası kontrollü ve gözlemlenebilir ölçüm sağlar. Ürünleri test edebiliriz ancak normal uygulama bir test parçasını kesmek ve işlemektir. Bir test parçası kontrollü ve gözlemlenebilir ölçüm sağlar. Çekme testi için standart test parçaları tornalanır veya işlenir. Elastik ve plastik davranış modülünde, mukavemetine bağlı olarak bir filamentin asılı ağırlık altında esneyeceğini, yani uzayacağını öğrendik. Ağırlık arttıkça gerilim de artar. Dolayısıyla filamentin esnemesi de artar. Dolayısıyla gerilim, nesneye asılı yükün ve bu nesnenin kesit alanının bir fonksiyonudur. Şimdiye kadar yük ve kuvvetten bahsettik ancak bunlar mühendislik ölçütleri değildir. Dolayısıyla bu ölçütlerle tasarım yapamayız. Ölçülebilir bir kuvvet birimi tanımlamamız gerekiyor. Newton, sembol, N, S, I kuvvet birimidir. Klasik mekanik üzerine yaptığı çalışmalardan dolayı Sir Isaac Newton'un adını almıştır. Newton, yer çekiminin bir kilogram ağırlık üzerindeki etkisinden kaynaklanan kuvvettir. Böylece bir Newton dokuz virgül seksen bir N değerine sahip olur. dokuz nokta sekiz bir değeri yer çekiminin ölçüsüdür. Newton bize bir kuvvet ölçüsü verir. Ancak mühendislik tasarımı için bir filament üzerinde asılı duran bir ağırlığın etkisinde gördüğümüz gibi, filamentin kesitinin dikkate alınması gerekir. Pascal, sembolü, P A, adını Fransız polimat Blaise Pascal'dan almıştır. Gerilimi ölçmek için kullanılan S I türetilmiş basınç birimidir. Metrekare başına bir Newton olarak tanımlanır.
Çekme kuvveti Newton, bir filamente veya bileşene uygulanan kuvvet veya yükün ölçümüdür. Gerilmeyi belirlemek için kuvveti filament haritasının kesit alanına bölmemiz gerekir. Stres, sigma, F N, çekme kuvvetinin A numunesinin nominal kesitine bölünmesiyle elde edilir. Mühendislik gerilimi birimleri milimetre kare başına Newton N bölü milimetre kare veya daha doğru bir ifadeyle megapascal M P A cinsinden ölçülür. Tasarım ve gerilimi megapascal M P A cinsinden ölçüyoruz. Bir bileşenin akma gerilimini biliyorsanız ve bu değeri bileşenin kesit alanı ile çarparsanız, bu bize bileşenin akması için uygulanması gereken kuvveti verir. Çekme testinde plastik deformasyonu çapraz kirişler cinsinden ölçeriz. Ancak bu bir mühendislik ölçümü değildir. Mühendislik gerinimi, esneme veya süneklik ya da uzama ölçüsüdür. Çekme başarısızlığından sonra kırılan test parçasını bir araya getirirsek, plastik deformasyonu ölçebilir ve daha sonra orijinal gösterge uzunluğunun yüzdesi olarak ölçebiliriz. Mühendislik gerinimi, epsilon, delta L, mastar uzunluğundaki değişimdir. L, ilk mastar uzunluğudur ve L, nihai uzunluktur. Normalde yüzde olarak ifade edilir.